Herkese merhaba. Bugünkü analizimizde Standard Chartered Küresel Baş Yatırım Ofisi'nin 7 Kasım 2025 tarihli haftalık piyasa görünümü raporunu masaya yatırıyoruz. Piyasalar bildiğiniz gibi rekor seviyelerde. Peki Washington'dan gelen siyasi ve hukuki haberler bu ralliyi daha da alevlendirebilir mi yoksa tam tersi bir etki mi yaratır? Gelin hep birlikte raporun verileri ışığında bu soruların cevaplarını arayalım. Piyasalar, raporun da tabiriyle Ağustos ayından bu yana dikkate değer bir yükseliş trendi, yani bir melt-up yaşıyor. Özellikle geçmişteki ticaret gerilimlerinin yarattığı o dalgalanmalardan sonra başlayan bu toparlanma, endeksleri yeni zirvelere taşıdı. Ama hepimizin aklındaki asıl soru şu: bu yükseliş ne kadar sürdürülebilir? Arkasındaki temel dinamikler sağlam mı? Ve bizi ne gibi riskler bekliyor olabilir? İşte şimdi bu sorulara odaklanacağız. Analizimizin yol haritası oldukça net. Önce rally'nin temel dayanaklarına bakacağız. Ardından piyasaları hareketlendirebilecek siyasi gelişmeleri ele alacağız. Sonrasında ise şirket karlılıkları, Merkez Bankası politikaları, raporda öne çıkan yatırım stratejileri ve genel beklentilerle analizimizi tamamlayacağız. Peki, piyasadaki bu güçlü duruşu sağlayan temel kolonlar neler? Rapora göre 3 ana itici güç var. Birincisi, beklentilerin oldukça üzerinde gelen güçlü şirket bilançoları. İkincisi, Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz indirimleriyle piyasaya sağladığı destek. Ve üçüncüsü de küresel ticarete bir miktar nefes aldıran Amerika Birleşik Devletleri-Çin arasındaki ateşkes ortamı. Rally'nin en somut dayanağı şüphesiz 3. çeyrekte gördüğümüz ve beklentileri aşan bilançolar oldu. Buna Fed'in güvercin tutumu ve ticaret geriliminin azalması da eklenince ortaya oldukça pozitif bir resim çıkıyor. Yalnız rapor çok önemli bir noktaya parmak basıyor. Değerlemeler epey yükselmiş durumda ve yatırımcı pozisyonları aşırı iyimser bir noktada. Bu durum kısa vadede %5 ila %10 arasında bir düzeltme, yani bir geri çekilme riskini de beraberinde getiriyor. Şimdi gelelim piyasalar için bir sonraki büyük itici güç olabilecek alana, Amerika'daki siyasi ve hukuki gelişmelere. Rapor, yıl sonuna doğru piyasaları hareketlendirecek yeni katalizörün tam da buradan gelebileceğini öne sürüyor. Bu grafik, Polymarket gibi tahmin piyasalarının nabzını gösteriyor ve gerçekten çok ilginç bir hikaye anlatıyor. Grafikteki barlar, piyasanın belli olayların gerçekleşme ihtimaline ne kadar olasılık verdiğini gösteriyor. Bakın, soldaki iki bar, Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin kapanmasının yakın zamanda sona ereceği beklentisinin ne kadar güçlendiğini ortaya koyuyor. Ama asıl dikkat çekici olan en sağdaki bar, piyasa, yüksek mahkemenin gümrük vergilerini geri çekeceğine dair beklentiyi %70'in üzerine çıkarmış durumda. Bu iki gelişme eğer gerçekleşirse riskli varlıklar için çok güçlü, pozitif katalizörler olabilir.
Peki bu beklentilerin arkasındaki siyasi dinamik ne? Rapora göre kilit nokta Cumhuriyetçi Parti'nin son yerel seçimlerde aldığı sonuçlar. Özellikle Virginia gibi kritik eyaletlerdeki kayıplar parti üzerinde ciddi bir siyasi baskı oluşturuyor. Bu baskının da demokratlarla bir uzlaşma yoluna gidilmesini ve rekor süredir devam eden hükümet kapanmasının sona erdirilmesini teşvik ettiği düşünülüyor. Diğer kritik gelişme ise gümrük vergileriyle ilgili hukuki süreç. Yüksek Mahkeme, Başkanın 1977 tarihli bir yasayı kullanarak ithalat vergisi koyma yetkisini masaya yatırmış durumda. Buradaki temel anayasal soru şu: vergi koyma yetkisi normalde Kongreye aitken, başkan bu yetkiyi bu şekilde tek taraflı kullanabilir mi? Raporun altını çizdiği önemli bir detay var. Davanın ilk duruşmalarında hem muhafazakar hem de liberal yargıçlar yönetimin bu konudaki argümanlarına oldukça şüpheci yaklaşmış. İşte bu durum vergilerin geri çekilme ihtimalini hukuken güçlendiriyor. Siyasi ve hukuki gündemi bir kenara bırakıp ralliyi ayakta tutan en temel direğe, yani güçlü şirket karlılıklarına dönelim. Çünkü günün sonunda her şey bilançolara ve karlılığa dayanıyor. Grafiğe baktığımızda bu rallinin lokomotifinin neden teknoloji sektörü olduğunu çok net bir şekilde görüyoruz. 2026 yılı için kar büyüme beklentilerine bakıldığında teknoloji sektörü %23'lük bir tahminle diğer tüm sektörlerden açık ara ayrışıyor. Rapor bu olağanüstü performans beklentisinin temelinde yapay zeka devriminin tetiklediği ve artık çok daha geniş bir alana yayılan yatırım ve talep döngüsünün yattığını belirtiyor. Raporun analizi sadece Amerika Birleşik Devletleri ile sınırlı değil, Çin piyasalarına da dikkat çekiliyor. MSCI Çin endeksindeki şirketler 3. çeyrekte ortalama %12 gibi sağlam bir kar büyümesi yakalamış. Daha da önemlisi 2026 yılı için hisse başına kar büyüme beklentisi %14'ün üzerinde. Bu güçlü büyüme potansiyeline rağmen Çin hisselerinin bölgesel benzerlerine göre %12 iskontolu işlem görmesi değerleme açısından önemli bir fırsat sinyali veriyor. Rapor da bu noktada özellikle bilişim teknolojileri, iletişim hizmetleri ve isteğe bağlı tüketim sektörlerini ön plana çıkarıyor. Şimdi de küresel ekonominin en önemli oyuncuları olan merkez bankalarının farklılaşan politikalarına ve bunların piyasalara etkilerine bakalım. Çünkü bu ayrışma özellikle tahvil ve döviz piyasalarında hem yeni fırsatlar hem de yeni riskler yaratıyor.
İki büyük merkez bankasının yolları şu anda belirgin bir şekilde ayrılmış durumda. Bir yanda Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed var, ekonomiyi desteklemek için Aralık ayında yeni bir faiz indiriminin sinyallerini veriyor. Diğer tarafta ise İngiltere Merkez Bankası yani Bank of England, yapışkan enflasyon ve zayıf büyüme gibi iki zorlu problem arasında sıkışmış durumda. Bu nedenle çok daha temkinli, adım adım ilerleyen bir politika izleyeceğini söylüyor.
Piyasa beklentilerini somut rakamlara dökecek olursak, Aralık 2025'teki Federal Açık Piyasa Komitesi yani FOMC toplantısında 25 baz puanlık bir indirim olasılığı şu an itibariyle %60,9 olarak fiyatlanıyor. Evet, bu oran bir önceki aya göre biraz gerilemiş olsa da piyasanın Fed'in gevşeme yanlısı duruşuna dair beklentisinin hala ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor.
İngiltere tarafındaysa durum biraz daha karışık. Devlet tahvili yani gilt getirileri rekor düşük seviyelerden bir miktar yukarı yönlü hareketlendi. Ancak rapor, 26 Kasım'daki bütçe açıklaması öncesinde artan belirsizlikler ve borçlanma dinamikleri nedeniyle piyasada oynaklığın artabileceği uyarısında bulunuyor. İşte bu yüzden raporda daha önce açılan İngiltere tahvillerindeki alım yönlü pozisyonun karla kapatıldığı bilgisi de paylaşılıyor. Peki, tüm bu makroekonomik analizlerin sonunda rapor bizlere farklı varlık sınıflarında hangi somut yatırım fikirlerini sunuyor? Gelin şimdi de bunlara bir göz atalım.
Rapor bu analizlerden dört ana yatırım fırsatı çıkarıyor. Birincisi, hem güçlü kar büyümesi hem de Fed desteğiyle öne çıkan Amerika Birleşik Devletleri teknoloji sektörü. İkincisi, hem cazip değerlemeleri hem de beklenen karlılık toparlanmasıyla Çin hisseleri. Üçüncüsü, teknik olarak aşırı satım bölgesinde bulunması sebebiyle kısa vadede bir tepki potansiyeli taşıyan İngiliz sterlini dolar Amerikan doları paritesi. Ve son olarak gümrük vergileri gibi faktörlerin tetikleyebileceği bir enflasyona karşı adeta bir sigorta görevi gören Amerika Birleşik Devletleri enflasyonu korumalı tahvilleri yani TIPS.
Son olarak tüm bu parçaları birleştirelim ve raporun genel varlık dağılımı stratejisinin nasıl şekillendiğini özetleyelim.
Bu tablo raporun önümüzdeki 12 ay için stratejik pusulasını özetliyor aslında. Hisse senetleri, özellikle de Amerikan ve Çin teknoloji hisseleri en çok tercih edilen olarak zirvede. Alternatif varlıklar arasında altın da aynı şekilde pozitif ayrışıyor. Diğer tarafta ise kredi varlıkları, özellikle de gelişmiş piyasalardaki yüksek getirili tahviller daha az tercih edilen olarak konumlandırılmış.
Tüm bu pozitif tabloya rağmen rapor ihtiyatlı olmayı da ihmal etmiyor. Bu alıntı analizin en başındaki temel risk uyarısını bize bir kez daha hatırlatıyor. Yatırımcıların aşırı iyimser pozisyonları ve yüksek değerlemeler kısa vadede piyasada bir düzeltme riskini her zaman masada tutuyor. Bu olası pozitif katalizörlere rağmen unutulmaması gereken önemli bir denge unsuru.
Ve böylece analizimizin en kritik sorusuna gelmiş bulunuyoruz. Bir tarafta hükümetin açılması ve vergilerin geri çekilmesi gibi piyasaları yukarı taşıyabilecek güçlü katalizörler var, diğer tarafta ise enflasyon gibi aşağı yönlü riskler. Önümüzdeki aylarda piyasaların yönünü işte bu iki zıt gücün mücadelesi belirleyecek gibi görünüyor.
Standard Chartered'ın 7 Kasım 2025 tarihli raporu üzerinden yaptığımız bu derinlemesine analizi burada noktalıyoruz. Piyasa dinamiklerini daha iyi anlamak için bu tür içerikleri faydalı buluyorsanız kanalımızı takip etmeyi ve bu analizi beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.